Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Birazdan maça başlayacağız. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Haydi maçımıza geçelim. Abone olursanız sevinirim. Çünkü daha demin videomu izleyip abone olanlara baktım. %75 oranla abone olmayan kişiler var. %20-25 falan da abone olmuş. Abone oluyor videolarımda. O yüzden abone olursanız sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Bu tarz videoların devam gelmesi için like atın. Arkadaşlar sessiz kalıyorsam kusura bakmayın. Maça odaklanıyorumdur o arada. O yüzden kusuruma bakmayın. Arkadaşlar şunları da yazarsanız sevinirim. Kaç kupasınız? En sevdiğiniz karakter ne? Brawl Pass'te kaçıncı kademedesiniz? Bu karakterle oynamayalım. Değiştirelim. Hangi karakteri alalım? Ben Penny'yi seviyorum. Brock var karşıda bir tane. Arkadaşlar bir de aşağı yazar mısınız? PUBG Mobile Lite videosu gelsin. Ah, onu ben öldürseydim. Arkadaşlar sessiz kalıyorsam ama kusuruma bakmayın. Şu Edgar'a bence şey gelecek, nerf. Çok güçlü bir karakter çünkü. Bence bak getirmeye de bilirler. Aga bu bana gelmesin üstüme işte ya. Edgar alıyor. Edgar güçlü bir karakter. Gene eksi bir yedik. Arkadaşlar bu arada kupa kasmıyorum uzun zamandır. O yüzden kupam düşük olabilir. Normalde ben günde 100 kupa falan kasıyorum. Ama bu aralar pek kasmıyorum. O yüzden kupam düşük olabilir.
Dediklerimi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Geçen videomda bazı bir şeyler demiştim yazın diye. Onda da YouTube yorumları kapatmış. Bir de abone olursanız sevinirim. Frank de güçlü bir karakter. Savaş topunda bence iyi bir karakter. Belki sizler için kötüdür. Belki savaş topunda Mortis iyidir sizler için. Ama onu bilmem. Bence. Bence iyi bir. Özellikle sinsi sarıda çok iyi. Tik de kanser edip duruyor ya. Şurada bir yerde tik vardı. Burada mı? Değil. Arkadaşlar konuşmadığım için kusura bakmayın. Maça odaklandıydım. Onun dönüp dolaşıp geleceği yer Kürkçü dükkanı. O ikisini de aldım. İşte böyle arada girip kupa kasıyorum. Yani çok oynamıyorum yani. Şu Akıncı Boğa mücadelesi. Başlamamış mıyım ben buna? Başlamıştım. Hatta yenilmiştim, alamamıştım. Sadece bunu almıştım. Bu benim hesabım, evet. Allah Allah. O zaman girelim. Oynayalım burada. Hem Akıncı Boğa'yı alırsak da iyi gidersek böyle Akıncı Boğa'ya kadar ben aralarda video alırım. Birinci maçımızda başlayalım. Ben bunu normalde yapmıştım. Sadece bir tane şey alabilmiştim. Arkadaşlar hışır hışır ses geliyorsa kusura bakmayın. Mikrofonu ellediğimden dolayı geliyor.
Kaçtım. Şuna basalım. Bunun aksesuar ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Okumadım ya. Ne işe yaradığını. Can hasarımı azaltıyordu neydi öyle bir şey diye diyorlardı da tam olarak bilmiyorum. İnşallah birinci maç galibiyetli çıkarız. Mağlubiyetli değil, galibiyetli. İnşallah. Yanımdaki adam da güzel oynuyor. Rico ile ben burada bir iki el atmıştım ama sevmedim pek. Rico yani buralık karakter değil. Bu map'lik. Öyle düşündüm. Ama arkadaş iyi oynuyor. Fişek çoku varmış. Biz bunları alırız. Oy. Bir tanesini aldık. Birinci olduk burada. Bir tane daha deniyorum. Kutu geldi. Açalım. Hadi videoya güzel bir şey çıksın. Bunları bütün bana abone olanlara gelsin. Çıkmadı ama olsun, gene de iyi. Gene de iyi. Bir maça daha giriyorum. Başlayalım. O dediklerimi de yazarsan sevinirim. Tabi YouTube yorumları kapatmazsa. Ben maçı bitirirsem geliyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz maça. Kardeşim de bir şey demek için içeri girmişti de. Maçımıza devam ediyoruz. B sanırım burada sevilen bir karakter. B'yi alabilirim öbürü.
Normalde ben bunu ilk geldiğinde yaptım. Tabletimle bu hesap aynı bağlılar. Aynı hesap yani. Burada niye böyle oldu onu anlamadım. Ama olsun, en azından alma şansımız bir tık gene arttı. Aksesuarları keşke bitirmeseymişim. Canı azaltıyormuş. Fark ettim onu. Şuraya geç, şuraya geç, şuraya geç. Duvar arkası dur, duvar arkası dur. Duvar arkası, duvar arkası. Oraya sık arkadaş, sık. Ulti at arkadaş, ulti. Bayılt, bayılt, bayılt. Arkadaş sık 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 sık. İnşallah bu eksiye girmiyordur herhalde. Eksiye giriyor mu? Yok. Gene ödül. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Ben Akıncı Boy alırsam yine videoya gelirim. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.